Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.
Bir kere her biriniz biliyorsunuz ki Körfez Geçiş Köprüsü artık kuleleri dikildi. Bu ay sonunda iki yüz elli iki metreye ulaşmış olacak. Gelecek yıl Aralık ayında da inşallah araçlarla üzerinden geçeceğiz. Hatta Gemlik'e kadar zannediyorum önümüzdeki Aralık'ta çok kısa sürede ulaşacağız. Bu hepinizin bildiği bir durum. Ama şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'nu da inşallah ihalesini altı Mart'ta yapıyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu'nun sanayicilerimiz için ne anlama geldiğini gayet iyi biliyorum. İnşallah bunu yapacağız. Burada tabii bunu yaparken bir şeyi de özellikle vurguluyorum. Kuzey Marmara Otoyolu'yla şu andaki T E M Otoyolu'nun bağlantısını sağlayacak organize sanayi bölgelerimiz içerisindeki yığılmayı engelleyecek o büyük proje ki yüz milyon liraya geçen bir proje, o da bu Kuzey Marmara Otoyolu'nun ihalesinin içerisinde yapılacak.